Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar bugün koyunları saldık. Ee, Mera'ya daha doğru gidiyoruz. Zaten bizim evden çıkar çıkmaz Mera da. Şöyle hava gayet güzeldi. Kaç gündür hava bozuğdu. Kuzuları muzuları, kuzuların yarısını işte gıdik midik bir şeyler hayvana kattık. Zamanla geldi ondan da. Şöyle daha doğru gidiyoruz. Güneyler dediğimiz yere doğru. Ah! Biraz hava bugün sabah akşam kar mı yağmış, don mu düşmüş. Otlar buzudu. Biraz geç çıkarttım. Yoksa hastaması da olurlar. Hava iyice ısıttı ortalığı. Bahar geldi sayılır. Gördüğünüz gibi şu tepelerde kar yağmış akşam. Püsküklere kar atmış. Aşağılara da yağdı ama buraya sulu sepken orada kalmış. Kuşburnular da açtı iyice. Yeşerdiler. Ağaçlar mağaçlar. Otlar da gördüğünüz gibi bayağı bir böyle telefonda çok güzel görünmüyor ama yeşilliği. Dereler daha iyi ama bu dağ taş biraz daha geç yeşeriyor tabi. Hayvanlar yaylıyorlar. Bayağı güzel oldu ortalık. İnşallah bu sene su da bol, ot da. Kavaklar daha açmadı. Mayıs dedi ama kavaklar açmadı. Söğüt açtı. Söğüt de çok açmadı da açtı hemen hemen. Ama kavaklar duruyor. beş on gün onlar da açar. İnşallah güzel bir yıl olur. Şey güzel olur inşallah. Ah! Geç ya geç.
Evet arkadaşlar. Hayvanlar verdik güneye doğru yoluna bayırdan gidiyorlar. Gördüğünüz gibi ortalık muazzam olmuş, her yer yemyeşil. Börük gel. Gel. Gıdikler durmadan kayboluyor analarının yanından. Keçiler bas bas bağırıyor. Normalde katmayacaktım da baktım ki evde olmuyorlar. Bir, bir yarısı da evde. Dedim gelsinler daha. İşte dolansınlar öyle ya. Evde. Canına sıkılıyor, hem yayılmayı öğrensinler. Zaten çok uzaklara gitmiyorum, öyle iki kilometre, üç kilometre. O da yavaş yavaş. Zaten bir kere geçsem gelemezler ki peşlerin hayvanlar. Sürü çoğaldı. Geçenkine göre çoğaldı yani. Koyunların doğumları bitti. Geçilenki de bitti. Allah'a şükürler olsun. Hepsi tam. Tas tamam. Şimdi büyütme zamanı. Kırkmaya başlayacağım da biraz şey erken mi diyelim. Ama havalar da sıcak. Geneler bayağı bastı koyunlar. Hep gene her yerle. Gene ilacı alacağım iştik. Bir, bir üç beş güne başlarım inşallah kırkmaya. Kırkım zamanında biterse zaten. Zaten kırkma da ben bilmiyorum kırkmayı da. Kırka kırka öğrenecek. Yavaş yavaş. on beş yirmi güne bitiririm. Tahminim günde bir tane ancak kırkarıq. Elə görünüyor. Ondan sonra ot zamanı geliyor. Ondan sonra nem ne zamanı, nem ne zamanı baysın karıyadı. Sonra koy içeri. Ay gide gide gide. Ay gide gide gide. Ay gide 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 gide. Bölük gene bir şeylerin peşinde. Namussuz, namussuz, seni namussuz. Gördüğünüz gibi ekinler muazzam. İnşallah şöyle birkaç gün güneş eder de daha iyi olurlar.
Dağ taş fazla yeşermedi ama gene iyi yeşerdi. Derenin otundansa, şu deredeki çayır otundansa dağın ot her zaman daha iyidir. Çünkü o sadece su, bir şey değil ama bunda daha iyi. Mineral yani. Ne kadar yükselirse deniz seviyesinden otun şeyi o kadar kaliteli oluyor. Bugün arkadaşlar daha da e, şöyle güzel bir, güzel değil de bir tane şiş, et şiş yapacağım. Da gene etlerimi karıştırdık. Ne ettik? Nasıl oldu ben de anlamadım. Dur bak oraya gidelim bak. Çalışsın bak gene ne oldu. Geçen kişilere dönecek. <coughs> Biraz acele oldu sabah. Hayvanlar bir yerden bağırıyor çevirmeden. Geç kaldım. Erken kalkıyorum, geç kalıyorum. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum ama. Saat altı, altı buçuk dedim mi? yedide biz ayaktayız. Kuzu emzir, şunu et. Biraz kuzular da gec olduğu için sana. Normalde biz bu zamana kuzumuzu emzirme yoktu. Öyle bir derdimiz de yoktu. Ama şimdi geç doğurdu koyun. Toklu olduğu için, ilk doğum olduğu için. Anca bir de anası kabullenmeyen kuzular var. Onlar da zaten ayrı bir dert çile. Dört tane beş tane. Kabul etmedi onlar, reddettiler. Sardılar benim başıma. Damda ile uğraşıyor işte. Ah! Buralarda fazla bir kurt yok ama geçen mantara gittim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayvanları <clears throat> bir tane şöyle güzel bir yere getirdim. Bayağı bir otlu. Hayvanlar yayılıyor. Hayvanlar yayılırken ben de size geçen başımdan geçen bir olayı anlatayım. Bölük gel. Geçen mantara gittim. Kuzu göbeği toplamaya. Ta şu arka taraflara. Orada kavaklık var. Neyse, video çekecektim orada ama video çekemedim. Bölük beyefendi gelmedi bizle. Daha doğrusu ben götürmedim. Bölük. Şşt. Kuç kuç. Oğlum bak ben. Hele.
Neyse <clears throat> gittim mantar toplamaya. Tüfekle gittim. Çünkü sakat ayıların çiftleşme zamanı bir. Ayılar çok hırçın. Neyse mantarı topladım. Korka korka tabi biraz insan korkuyor ister istemez. Çünkü köpek yok. Köpek olsa en azından haber verir ne var ne yok diye. Mantarı topladım, indim dereye. iki saat kadar topladım. Güzel de mantar vardı. Bir buçuk, bir kilo kadar, bir buçuk kilo kadar topladım. Kuzu göbeği mantarı tabi. Oradan indim dereye işte. Arkada bir dere var. Oradan yokuşa doğru gelirim. Kafamı kaldırdım ha bile atırım çıkırım. Önümde bir şey gidiyor. Vallahi dedim bu ne? Bir baktım bir domuz. Azılı bir domuz. Yani aşağı yukarı bir üç tane koyun kadar var. Çok büyüdü. Döndü bana bir çen baktı. Tabi insan ister istemez korkuyor çünkü dağda tek başınasın. <clears throat> Köpek yok, bir şey yok. Yanımda bir de mermi de yok. Üç tane mermiden gittim. Dedim bir tane ele atayım da geçsin. Neyse bir tane attım. Az bir şey gitti, döndü bana cana baktı. Neyse elə gitti peşine. Video çekmeyi çok istedim ama <coughs> video çekemedim. Aklıma hiç gelmedi. Neyse oradan çıktım. Ama bayağı bir büyüdü yani. Bir aşağı yukarı bir dana kadar var yani. Oradan çıktım yukarı, oradan da bir sürü de orada gördük. İnşallah bir dahaki şeye gittiğimde çekerim. Mantara gittiğimde çekeceğim. Bayağı domuz var. Ama azılı domuz başkaydı yani. Neredeyse bana saldıracaktı. Yani az bir şey daha şey olsa saldıracağız zaten. Korkmuyor çünkü önümde bellem ki öyle yürüme hızında gidiyor. Bayağı bir şey yaşadık. Koyunların keyifleri yerinde, güzelce yaylıyorlar hayvanlar. Gıdiçler oynuyor, kuzular oynuyor. Bölüç beyefendi alan taraması yapıyor. Neye baksın yavrum böyle? Ya bakayım. Gidiyor. Zannediyor tutacağım. İşte öyle arkadaşlar. Eh! Birazdan da koyunları zaten yatıracağım.
Yemek memek bir şeyler yerim. Ondan sonra tekrardan çıkacağız. Otlar bayağı bir yeşermiş. Gördüğünüz gibi o aşağısı acayip. Aşağıya bir ineyim. Hayvanlar bayağı bir yayılıyor ama burada da gene çoktur. Çok su var. Normalde bu paharın suyu akmıydı. Baharın akı kuruydu. Geçen sene hiç akmadı çünkü çok su yoktu. Ama bu sene acayip bir su var. Ta baksanıza ya. Bayağı bir ot. Paharda on numara, on numara akı. Tabi eski pahar bu, kaç senelik pahar. Bu da zannedi bir şey vereceğim. Burası da eski bir kulübe. Yapmışlar, yarım bırakmışlar ama gene yağmurdan korunuyor insan. Koyunlar iyi yayılıyor, keyifleri yerinde. Ot, çünkü güzel buranın otu. Şuradan da bir dereden de su geliyor. Normalde bu kadar aşağıya su geldiğini ben görmedim. Kaç senedir buralardayım? beş altı senedir yani aşağı yukarı. Full time gider geliriz. İlk defa bu su normalde yukarıda az bir şey göllenip kalıydı. Ama su bereketli olduğu gibi bu sene yağmur çok yağdı. Gördüğünüz gibi güzel bir su geliyor. Ee! Hayvanlar da yaylıyor arkadaşlar. Burayı ben severim ya. Burada hayvan hiçbir yere gitmeyen sevdiğim yerlerden birisidir. Koyun gitmez, bir şey etmez, ne güzel yaylıyor hayvan. Ama ağaçlık yok. Ağaçlık olsa bile burada bir yerde yatırırdım dibinde. Güzel güzel yatardılar. Burada telefon çekmiyor. Bir sıkıntısı o. Çukurda olduğu için. Oy! Oh! Gıdı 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 gıdı.
Arka ateşi yaktık. Hayvanlar yatıyorlar. Ateşi güzelce bir nevi yaktım. Çayın suyunu da attım. Allah'ın izniyle bu kaynadım şimdi var ya Allah. Hayvanlar da bura bura benim mekan. Çok güzel bir mekan. Birazdan olduğum yeri de size göstereceğim. Burada yapıp içip yatırım aşağıya. Öf. Kim yok, kimse yok. Şimdi ağacın altını da göstereyim size. Çok güzel bir ağaç. Biraz daha geri gideyim. Gördüğünüz gibi büyük bir e, ardıç ağacı. Kolları dört bir yandan sarmış, altı on numara. İşte burada, burada koyunların yatak yeri. Burayı ben yaptım. Normalde bura böyle değildi. Bir dünya ağaç maaş bir şey kestim. Altını temizledim, taşını maşını. Şimdi burada keyif yapıyorum. Keyif adamı biz ya. Ateşimiz yanıyor arkadaşlar. Bayağı iyi yanıyor. Şu manzaraya bir bakın ya. Allah. Suyumuz kaynadı. İçinde biraz çay otu kalmış ama bir şey olmaz. <clears throat> Biraz dinlensin. Çayını ile atayım.
Bunun hakkı bu. Şimdi bunu şöyle geriye alayım. Altına da bir taş koyak. Bunu da buraya koyak. Hı. Kapağını da örtek. Bu böyle yavaş yavaş demlensin burada. Etleri attım arkadaşlar. Etler şu anda pişiyor. Çayımız da olmak üzere. Gayet güzel. Hayvanlar da güzel güzel yatıyorlar. İnşallah tat verirler. Muazzam ya. Bu keyif de yani başka bir oluyor ya. Bir de çayımı içersem birazdan Allah değme keyfime. Birazdan domatesler de atarım. Özlediğim günler geri geldi ya. Ay, baba nereye gidiyor? Evet arkadaşlar, etimiz pişti. Gördüğünüz gibi yemeği hazırladım. Koyunlar da kalktı. Yatmadılar daha. Çok araştırdım yatırım ama yatmadılar. Şimdi afiyetle yeriz inşallah. Çayımız da burada. Bardak almayı unutmuşum. Mecbur onda yaptım. Evet arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ay!